Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz hazırlandık ve Tekirdağ geldik. Adem'in bir işle ilgili bir eğitim durumu vardı. Tekirdağ'daymış. Ailemin yazlığına geldik. Annemler de geldi hafta sonu. Pazara gideceğiz. O yüzden bir ani vlog açmak istedim ve şöyle bir makyaj çantası hazırlamıştım. Güneş kremi süreceğim. Şu tipimi bir toplayacağım. Nemlendirdim zaten. Biraz şu hafif kapatıcıdan sürüp bir de kaşlarımı sabitleyeceğim. Pazara gidip geldikten sonra birlikte böyle bir derinlemesine cilt bakımı, ayak maskesi, yüz maskesi bir şeyler yapsak mı eldeki imkanlarla. Tırnaklarım falan da çok kötü, onları bir kesmem lazım. Atlas'ın tarağı buradaymış. Dünyanın en zor sürülen şeyi olabilir misin? Tam fondöten falan olmadığı için sürdüm geçtim. Bunu da süreyim. Nasıl oldu bilmiyorum. Aa, güneş kremi sürecektim ben. Şundan süreyim o zaman. Çok bir şey yok. Üst yüzeyinden krem alıyorum ki enfekte olma durumu olmasın. Allık sürmeseydim problem değil de. Ya bunu işte her sürdüğünde temizlemen lazım. Temizlemezsen ki ben zaten uçuk reis olduğum için hemen uçuk çıkartıyorum. Şimdi temizleyelim. Bu kadar güzellik yeto. Saçlarım da böyle kalsın. Zaten gelince duşa gireceğim. Tüm akrabalarla pazar gezmesi.
Erdal dedesi hediye almış. Sürpriz. Sürpriz.
Teyzem Atlas'a dede sana hediye almış dedi, sürpriz almış dedi. Atlas şimdi durmuyor bakın. Ne olmuş Nurcuş anneanneye?
Nerede?
Nerede o? <laughs> Aha burada. Zanlı. <laughs> Zanlı burada yakalandı. Atlas'ı mahallenin çocuklarının oyununa kattım.
Ama taşları
Ve Atlas çamuru hiç hoşlanmıyor.
kocaman
Karıştır anneciğim. Hadi köprü yap sen de. Yap yap yap.
gördüğünü abla gördüm.
Abla doldurdu evet.
Ay bu kocamanmış.
Sen ne istiyorsun anneanneden?
Kafası.
Ya saat 9 olmuş akşam. Uyku zamanı gelmiş. Ne kahvaltısı?
Akşam kahvaltısı annesi. Bir daha sevinerek gidelim ocağın yapalım.
Hadi zıplayarak gelin.
Bir sıfır. Kahvaltı yapacağız.
Şunların haline bakın.
Kahvaltı. Hadi sen yap.
<laughs> Arkadaşlar Atlas'ı göndermişken biz de bahsettiğim bakım yapalım diyorum.
Bir de
Yani maske falan yapacaktım aslında ama vazgeçtim. Şimdi fırçalayacağım. Hasta akşam yemeğini az yedi. Dolayısıyla da acıktı ve kahvaltı yapalım diye tutturdu. Bu arada ben ışık almıştım ya en son videoda. Onu da sizinle bir denemek istiyorum. Şarj yoktu, şarj ettim. Bence yeterli. Şimdi dişimi fırçalayarak başlıyorum. Fırçaladık. Diş fırçası bugün çalışmadı. Şaka gibi. Şununla da devam ediyorum. Çok parlıyor. Var mı? Normal dönebiliriz artık. Şimdi yüzümüzü yıkadık. Ben artık yüz yogasına başladım. 9 dakika bir şey. Beni görüntülü arıyor adam, çok komik. Merhaba. Ben banyodayım, yüzümü yıkıyorum.
Atlas da banyo yapacakmış.
Banyo yapacakmış.
Evet.
hani sen nereye gittin?
Sen yumurtanı yedin mi?
Nereye gittin?
Yumurtamı yedim de.
Sen yumurtanı yedin mi?
Labne de yedim de.
Sen nereye gittin?
Ben tuvaletteyim.
Ha? Nereye gittin?
Beni basmaya mı geliyorlar? Yüz yogası sonraya kaldı.
Yakaladık seni.
<laughs>
<laughs> Oo, sıcacıkmış burası da.
Seni cüce seni. Seni cüce seni, seni cüce.
Gitmiştim ama seni yakaladım.
Evet.
Elleme yüzümü, yeni yıkadım.
Ne yaptım?
Yumurtanı yedin mi yumurtanı?
Yedi.
<laughs> Karnın doydu mu? Hadi o zaman. Yatak odasına gidin, geliyorum ben. Başımın belaları.
Büyük.
Banyoya geçiyoruz. Yüz yogası iptal şu an için. Artık ben gece karanlıkta kendim yaparım. Size de sonra gösteririm. Sözüm olsun. Gidiyorum. Annelik görevlerim beni çağırıyor. Maske olarak da şunu getirmiştim. Çok eskiden çok sevdiğim bir maskeydi. Gratis'te satılıyordu, artık satılmıyor ama yine de bence yüzüme çok iyi geliyor.
Ne?
Tanecik tablette işte.
Böyle kısılır.
Ay bu kadar büyük ya, çok <laughs>
Sen
Ne diyor?
Yalnız giderse sinek bunu ısırırmış. Beni kaldırmaya çalışıyor.
Nereye?
Hadi gidelim.
Annem takar tableti.
Nereye gidiyoruz?
Yatağa.
Ama sen tek başına da yatabilirsin. Büyümedin mi? Bak saydım ya 5 tanesin. Neden yalnız gitmek istemiyorsun?
Ben tek başıma gidemem ki.
Neden ama? O zaman hadi herkese iyi geceler de tek tek sırayla.
Gidelim.
Tableti de takarsın, sepetin içindeydi.
Tabii.
Tamam.
İyi geceler oluşum.
Yeni tablet takar. Hadi.
Oy.
Oy, kurtulduk.
Ne diyor kurtulduk mu diyor.
Bay bay. Hoşça kal. Kurtulduk. Naninay.
Çıkarım.
Hadi çıkıyoruz.
Hemen yat, tamam mı? Anneannene güzel masallar anlat.
Tamam, Atlas anlatacak bana.
101'e kadar sayamıyorum.
Şimdi annemlerle 101 okey oynayacağız.
Ben okeyim.
Annem 101 bilmediği için. <laughs>
Okey ustasıyım ben.
Ustam al çayını.
Tahtanı şöyle... Ha, yanlış koymuşum.
Anne yeni geldim, ne yapayım?
Tahtanı şöyle koyabilirsin.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Tamam böyle koyayım, sen bak.
Şurada şöyle bakayım, ona göre taş atayım. Tamam mı?
Bu dört ilk defa okey oynuyor değil mi? Okey'i seviyorum ya, bitmiyor, taşlara çok sıra geliyor. <laughs>
Yok kız, yanlış koyduk.
Anne sen daha şeyi koyamıyorsun.
Istaka mıydı bunlar? Istakayı.
Çok iddialı olduğuna emin misin? Bir emekli maaşına giriyormuşsun.
Çok çok. Ay çok hırslıyım. Şuraya bir
Kızlar ben biteyim, annem bitemedi be.
Ne bekliyorsun?
3 gelse 4 olur.
<laughs> Babam bütün taşlarını yanlış dizmişsin diyor.
Şunu atacaktım zaten. Ama böyle kızarsan olmaz.
<laughs> Niye sen az önce tehdit ediyordun?
Biliyorum, bana kızdığı zaman benim moralim bozuluyor, oynayamıyorum.
Kalem kağıt getir.
Ablam bir yaşına da gelse taş taş taş. Ne oldu? Çocuk bakmaktan unutmuştuk biz sayıları.
Sonra sen kahve mahveye gitmiyorsun. Kızına yenildim ben.
Dur şimdi okey çekti.
10 tane taş verdin kızına.
<laughs>
Elinde o altılar niye tutuyor? Beşler çıkmış. Neye tutuyor bunu?
Ben bütün taşları takip edemiyorum ki.
Edemiyorsan o zaman yenilirsin yani.
Oynamayayım o zaman. <laughs> He, sabah kalk 5'te kahvaltı mı hazırlıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs>
Buna Filito yazıyorum.
Ne filtresi?
Oğlum ya düşersin ya çıkarsın.
Memoli yaz, Memoli. <laughs> Memoli yaz.
Bunu da Tuğtiş yazıyorum.
Ya düşersin ya çıkarsın. Yanlış yapma. Kaçtan düş?
<laughs> Havalarını yesinler seni, şuna bak hele. Atlasın anası.
Annemi yenmekte aldım ki. Tek el açtım, yaptığım şovlara bakın.
Kahvede oynuyorsun şunu. Ben sana güvenerek karşıma aldım be. Ben bileydim şu bilmeyeni alırdım.
Anne.
Siz orada ne yaptınız onu bir an. <laughs>
Sen ne yaptın? Babam taşı yere atıp ikimizi de taşı alamıyoruz diye oyalayıp babam sonraki anda bir anda iki okey birden attı.
Uyanık olun. Uyanık olun, hemen yerlere yapıştınız siz. <laughs> Sen orada bak, ben bütün taşları radara geçirdim. <laughs>
İtiraf ediyorsun yani.
Evet.
Neyse yarın sabah kahvaltıyı kim hazırlıyor?
Oğlum kalk hazırla, kusura bakma.
Vallahi sabah 7.30'da Atlas'ı kapına koyacağım. Bir de küçük bir liste yapacağım.
Kapımızı kilitler yatarım.
Kapının altına atacağım. <laughs> Kahvaltıda istediklerimi.
Kapıyı kilitleyip yatarım. Oğlum girebiliyor mu bakayım odama.
Merak etme o anneanne diye gel. Her türlü girer. Tam tam 8 Eylül 0018'de yenildi.
Çok ayıp. İnsan büyüklerine böyle yapar mı? Yenilecektiniz bize siz.
Anne kaç kere okey attı kocan, gene biz yendik be.
Hiç saygı maygı kalmamış.
<laughs> Anne belediye otobüsü mü burası ya?
Eliniz iyi olsa bile diyeceğim. <laughs>
<laughs> Belediye otobüsüne çevirsem burayı. Saygı kalmamış, yer vermiyorlar.
Değil mi Ali? Bir baktınız biz bitemiyoruz. Ay bizimki yanlış deyip bizi bitirecektiniz.
Peki tamam, bir dahakine öyle yaparız reis.
Çok fenasınız be.
Yani arkadaşlar sanki okey ben kaybetmişim gibi beni salgım sıcak yataktan kaldırıyorlar.
Prenses.
Kaybedenler nerede? Hani benim kahvaltım.
Canım benim, kazananlardan birisi de bak kahvaltı hazırlamaya gördün mü? Böyle uyanık olacaksın işte. Çayı koyacaksın, bekleyeceksin.
Hadi yok.
Üçün yanına 3 koyarak per yapıyor. Dışarıdan 3 alıyor. <laughs> Bir kere kaybettim bunu saymam, baştan oynayalım Eren yapıyordu.
Canım sen de yapıyordun onu.
Hayır.
Oo, bize dinliyormuş.
Oo, bunda ne hamaratlıklar varmış öyle.
Bakayım. Aa, aferin aferin aferin. Ya bu çocuk bana mı sarılıyor ya? Ya bu çocuğumu ben çok seviyorum ya. Gel canım.
Evet, çocuk annesi olduğu mutlu canım benim. Annesi prenses gibi yatıyor.
Sen öyle san. Bütün gece ve sabah kim baktı ona? Oo, ne var senin ağzında bakayım?
Yani.
İti bacak senin. Bu halin ne senin, bu halin ne berdoş berdoş. Çılgın profesör.
Buralar ne?
Evet. Filiz Hanım'ın kaybettiği kahvaltı.
Kazanan kişinin eşi yaptı.
Evet, Ademciğim yaptı onu.
Yani.
Eline sağlık.
Onu babanın yapmasın diye ben yaptım.
Babama torpil geçmiş. O da torun baktığı için. <laughs> Ben de bulaşıkları topladım. Emeğim lütfen. Bak bulaşıkları nasıl güzel topladım.
Bakın.
Bak makineyi boşalttım. Ama makineyi <laughs> burayı boşalttım.
Hayır Atlas gitme.
Yaşasın.
Ya baba kahvaltı.
Neyse geri kalan bulaşıkları da yerleştirdim yani. Kahvaltı öncesi her şey hazır.
Yapmayacağım.
Şimdi babam patates ekmiş.
Şu şey mi ya? Domates mi?
Onları bulacağız. Domates atmış, mahvolmuş.
Yok patates.
Daha kuruyup yok olmamışlar ama. Atlas biz şöyle kenara geçelim anneciğim.
Ha bak çıktı.
Aa, minicik.
Miniş miniş.
Aa, Atlas'a verelim dur.
Ha bir tane de orada var bak, onu da. Bir sürü var orada.
Bak Atlas.
Babam yaptı. Oha bir tanesi kocaman çıktı.
Arkadaşlar ben hazırlandım, toplandım. Atlas'ın oyuncakları. Burada da eve gidecek yiyeceklerimiz, pazardan aldıklarımız. Atlas'ı çorba götüreceğim. Teyzemlere gitmiş. Adem'le bir de su da götüreyim. Yani kendim çekmek isterdim ama gerçekten çok yorgun ve çok terledim. Şimdi gidiyorum annemin pembik terlikleriyle. Sonra Atlas'ın uyku saati de eve gideceğiz.
Yani normalde yiyorsun.
Çorbanın yanında falan yemiyor.
Bırak.
1, 3, 3, 3 tane 8 8.
<laughs> Saklanamadı.
Sığmadım ki buraya.
Anne ben gelene kadar okey öğren, tamam mı?
He? Ben
3'ün yanına 3 koyma. 3'ün yanına 4 koy bu sefer.
seninle zaten okey oynamıyorum artık. Bitti benim için.
Baba partnerin hakkında söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok güzel oynuyor. Çok ileride potansiyeli yüksek bir oyuncu olacak.
Duyuyorsunuz mu ne diyor?
Ne diyor? Ne diyor ya? Bay bay, görüşürüz paşoşum. Dur camı aç, camı aç.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Camda.
Hadi görüşürüz anneciğim. El salla.
Hadi güle güle.